Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sumar arkadaşlar, sizlerle birlikte soru cevap videosu çekiyoruz arkadaşlar. Ama önce bir saniye. Evet arkadaşlar, nasıl olmuşum? Fenayım. Evet arkadaşlar, sorulara geçiyoruz. İlk soru X İreme'den gelmiş. Soru: abi challenge videoları gelecek mi? Neden olmasın? Yani challenge ne, ne, ne tür challenge olduğuna bağlı gelebilir. Mesela birinci olamazsan şunu yap gibi videolar gelebilir ama şimdi taşlara yazık da, boşuna taş harcamaya gerek yok. İkinci soru: en sevmediğin fazla aboneli YouTuber kim? Hmm, şimdi düşünmem lazım. Arkadaşlar en sevdiğim fazla aboneli YouTuber Berat Ali olabilir. Çünkü hani e, para için yapıyor. Kesinlikle şey yani öyle YouTube'u şey yani YouTube'u para için yapıyor arkadaşlar. Yani bir videosunda mesela video mesela beş dakikalık para kazanmak için üç dakika siyah ekran koymuş. O yüzden ben mesela o videodan sonra Berat Ali'yi sevmemeye başladım yani. Hani öyle nefret falan yok da yani para kazandığı para para kazanmak için yapıyor. O yüzden de izlemiyorum yani. B S'ye nasıl başladın? Şervan B S'den gelmiş. B S'ye e, ilk çıktığında dayım oynuyordu. Yani dayım benim e, bütün oyunları oynar ama oyun, oyun oynayan çocuklara karşıdır. <laughs> Kızar ben oyun oynadığım zaman. O oynuyordu öyle ama yani böyle günde on beş yirmi dakika, yarım saat oynuyordu. E, ben de o sıralar P U B G oynuyordum. P U B G oynadığım için yani P U B G o sırada yani haberlere falan çıktıydı. P U B G kötü, oynatmayın çocuklarınıza falan. Dayım da P U B G oyun, e, ben P U B G oynamayayım diye benimle beraber B S oynuyordu. Gün, her gün yarım saat, bir saat falan B S oynuyorduk beraber. Ondan sonra o bıraktı. Onda mesela o zamanlar Penny ile Frank vardı. Benim için o dönemler ender karakter bile çok nadir bir şeydi. Aslında o hesaba ne oldu? Benim bir tane hesabım vardı. Hesabı Frank çıktıydı. Çıldırdıydım. Yani kutu biriktirdiydim. beş altı kutudan Darryl Frank falan çıktıydı. Çıldırdıydım. Ee, o hesap şimdi gitti, bilmiyorum ne olduğunu ama B S'ye o vesileyle başladım. Ee, bu hesabı da e, iki bin on dokuzun Ocak ayında o, o, iki bin on dokuzun Ocak ayında açıldı. O yüzden e, yıldız şeysi yok. <laughs> Bir ay önceden açılsaydı daha iyi olabilirmiş. B B B B B K C'den gelmiş. Birinci soru. Hangi şehirde yaşıyorsun? Sakarya'da yaşıyorum. Ama taşınacağız. Manisa'ya taşınacağız. dört yıl, dört yıl Manisa'da kalacağım. Sonra yine Sakarya'ya geri döneceğiz. Yani karışık şu anda. Taşınacağız yani.
İkinci soru, hedefin kaç kupa? Şimdi iki yeni karakter geldi. Belle ile Squeak. Kutu falan biriktiriyorum. Er ya da geç Squeak, Squeak çıkacak zaten, Brawl Pass'ımız da var. Ee, Belle'yi de alacağız. O yüzden hani kırk yedi karakterim olunca herhalde bir otuz beş otuz dört K'da oldum. Her türlü otuz altı otuz yedi K olurum. Tabi benim için e, toplam kupa o kadar önemli değil. Yani toplam kupa öylesine oynuyorum. Benim için bin kupa karakter yapmak çok daha iyi geliyor. O yüzden arkadaşlar hani hedefim yok ama bin kupa karakter yapmak isterim. Yapıyorum zaten, üç tane oldu. Canlı yayının platform, platformu bulursan yayın açacak mısın? Mars Bero K S C'den gelmiş. Canlı yayın platformundan live arkadaşlar. Öyle ara sıra yayın açıyorum ama hani e, hiç size söylemedim. E, yani bu videonun altına linkini koyarım. Haftada bir iki belki de düzenli yayınlara başlayabiliriz ama e, internet salmaz. Yani yayın açınca internet çöker, kupa kasmayız yayında, sohbet muhabbet ederiz. Öyle çok yayın açacağımı sanmıyorum ama olabilir, istek olursa yayınlara da başlayabiliriz. Yağız Efe Kaya Free Porçay'dan gelmiş. YouTube nasıl başladın? Arkadaşlar dokuz yaşında bir velettim. <laughs> O kanala ne oldu bilmiyorum. Bir tane kanalım vardı. <laughs> O zamanlar da PlayStation hayranıydım. Bir tane para biriktirip babam, babam bana bir PlayStation üç aldıydı. beş yüz liraya ikinci el. Onu böyle telefonu böyle arkadaşlar uzaktan çekiyordum televizyona. Öyle e, G T A videoları falan çekmeye çalışıyordum ama hiç çekemedim. Küçüktüm o dönemler. O, o dönem başladım. O hesabım yok. Bir tane daha da hesabım vardı YouTube. O da yirmi abone falan başladı. O zamanlar benim için bir iki abone bile fazlaydı. O da e, yaşımı, yaşımı sordu. Ben de hani on üç yaşındayım falan deyince o da kapatıldı, benim salaklığım. O zaman da yani boşa gitti o hesapta. Sonra bu hesaba geçtim işte. Çok üzülmüştüm o hesap gidince ama şu an beş yüz aboneyiz. Abi seni abi e, Memocan'dan gelmiş. Abi sen nasıl bu kadar iyi oynuyorsun? P L S S please söyle. Nasıl böyle arkadaşlar? Zamanla iyi oynamaya başladım yani, hani ben de bir zamanlar kötüydüm ama hani böyle yirmi beş yapmak hani ilk başlarda herkese zor gelir ya, ilk oyuna başlayanlar. Bana da zordu ama hani ben yirmi beş hep soloda yaptım. Hiç takım arkadaşım yoktu. Ya üye arayarak yapıyordum ya da öyle yapıyordum. Yani yirmi beş B bile zordu ama yavaş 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 pes etmeye pes etmeye artık kupa kasa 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 buralara kadar geldim. Yani e, Rıfat Yılmaz otuz bir rank Sprout'u nerede kastın?
Hayalet modunda soloda kastım. bin doksan beşten düştü. beş kupa daha kassaydım otuz iki rütbe olacaktı. Ee, mister P de bin kırk altıdan düştü. Onda da dört kupa daha kassaydım otuz bir olacaktı. İkisi de olmadı. Kısmet değilmiş. Bir diğer sorumuz Hyperlist diye birinden gelmiş. Arkadaşımızdan gelmiş. En sevdiğin karakter? Abi çok var ya. Zor soru. Şimdi Mortis'i çok seviyorum ve çok da iyi oynuyorum. Dynamike iyi oynuyorum ama sevmiyorum fazla Dynamike. Sonra Colt'u çok seviyorum. Çok da Colt'u da iyi oynuyorum. yirmi sekiz rütbe yaptım zaten. Ee, abi çok fazla karakter oldu. Şimdi kesin bir şey söyleyemeyeceğim ama Mortis diyebilirim. Buna lan. Zincir çıktı. Mortis denilebilir arkadaşlar. Yani en çok şu anda Mortis'i seviyorum. Ve yüksek ihtimalle bunu da hiçbir şey değiştiremez. Ee, Cosmic Shock'tan gelmiş. Birinci soru, adın ne? Adım Yunus Emre. Yaşın kaç? Ee, bu yedi Ağustos'ta on dörde gireceğim. Birkaç, üç dört ay kaldı. on dörde gireceğim. Facecam yapacağım mı? Yapıyorum. Bu arada ilk galiba facecam'li videom, normalde fazla facecam videosu yok yani. Bir beş yüz abone özel videosu var, o da dışarıda çektiydim. Konfeti patlatmak için. O da mecburdu. Bu da ilk şey. B S'de V S atalım mı? Yok. Arda'dan gelmiş bu sorumuzda. Brawl Stars'ı ne zaman başladın ve ortalama kaç saat oynuyorsun günde? Brawl Stars'a iki bin on dokuzun başlarında başladım. Ortalama günde beş saat oynuyorum ama hani böyle bin kupa karakter falan kasacaksam birazcık abartıyorum. <laughs> yedi sekiz saat oynuyorum. Ama ortalama maksimum beş saat yani. Ee, Eren Bilir'den gelmiş. No Live açmayı düşünüyor musun veya varsa yayın açar mısın? No Live açık var. Hani yayın açacağım mı? Açarız. İlla ki açarız. Onun da linkini koyarım dediğin gibi. Ama şu an belli olmaz tabi. Açır, e, ne zaman açacağımı da size söylerim zaten aç, açarsam da. E, B R Y T orta tire Brawl Stars'tan gelmiş. Oyunda nasıl bu kadar prolaştın? Bize biraz nasıl oynan, oynanması gerektiğini söyler misin? Oyuna nasıl bu kadar prolaştım? Öyle standart her oyuncu gibi oynaya oynaya prolaştım. Nasıl oynanma, oynanır? Ee, arkadaşlar nasıl oynandığını ben size söyleyemem ama hani iyi oynamak için yani bir karakterin hangi yıldız gücünü, hangi aksesuarı olduğunu bilin. Ondan sonra bir karakterin antisi nedir bilin. Mesela Mortis Frank'i hani dibindeyken çok rahat alıyor. Veyahut da Mortis'le Bull'u kesemezsiniz. Bu böyle şeyleri zaten çok iyi bilmeniz gerekiyor. Artık oyunda hani bunları bile bile yıldız güçlerini, aksesuarların hepsini ezbere bilerek siz de prolaşabilirsiniz. Mesela hangi map'te hangi karakter gideceğini map'e baktığınız gibi direkt anlamak falan. Bunların hepsi sizi prolaştırır. Aybüke'den gelmiş soru. Oyuna ne zaman başladın? iki bin on dokuzun başında başladım. Bir diğer sorumuza geçiyoruz. Çetinel'den gelmiş bir diğer soruda. bir K taktikleri verir misin? bir K arkadaşlar, hemen üç ve üçte bir K kasmaya başlamayın. Hani böyle bir K karakter kasacaksanız ilk önce hesaplaşma kasmaya çalışın. Mesela e, bir, bir, bir kişinin max, yani bir K kasacaksanız kesinlikle karakteriniz yıldız gücü ve aksesuarları tam olsun. Tam olmadan boşuna denemeyin yani tam değilse gerek yok kasmanıza. E, mesela karakteriniz Shelly. Shelly ile hangi map'te oynanacağını bilin. E, Shelly şu anda mesela çok işte max'tır. Shelly herkesin ilk, ilk max karakterlerinden biridir. Shelly'yi mesela arkadaşlar kafatası derisinde kasabilirsiniz. Fırtınalı çevrede kasabilirsiniz. Mağara arası da kasabilirsiniz. Ama gidip de çifte beladadır. Shelly kasamazsınız arkadaşlar. Nerede kasacağınızı bilin. Açıklık haritada mesela Shelly gitmez. Bunu bilin. Bir K kasarken takım olun. Takım olmadan zaten imkansız bir K kasmak. Gerektiği zaman satın, gerektiği zaman satmayın arkadaşlar. Yani canı azsa hemen satmayın. Böyle canı bir tek yemlik şey var mesela, Shelly'siniz ama yanınızda yedi tane daha Shelly takımınız var. Sen onu satarsan geriye kalan yedi, yedi Shelly'nin hepsi sana oynayacak ve sen de yedinci olacaksın. Yani gerektiği zaman satacaksın. Mesela alan aşırı daraldı böyle, hala yedi sekiz kişi var. O zaman satabilirsin. Bir K taktikleri bunlar. Çift hesaplaşmada da e, kesinlikle mesela şeyde, tek hesaplaşmada da çift hesaplaşmada da kesinlikle arkadaşlar yani yük için kendinizi riske atmayın. Mesela ben o hatayı çok yapıyorum. Bir yükü alacağım diye gidiyorum, ölüyorum arkadaşlar. Kesinlikle yük için siz, siz olun, yük için gitmeyin. Mesela doğduğunuz yerde iki yük vardır. İkisini alırsınız. Gidersiniz, üçüncüyü kırarsınız kutuyu. Sonra bir tane Primo gelir, Shelly gelir. O kırdığınız kutuyu çalar. Siz ne yapın? Okey deyin, takım olun falan. Yani gidip onu sıkarsanız diğerleri, onun takım arkadaşları da siz gelir size sıkar. Artık sizde de çok fazla bir K karakter var. Artık üç ve üçe geçeceğinize inanıyorsunuz. Yani üç ve üçte kassam kasarım. Yani üç ve üçte de yaparım diyorsunuz. üç ve üçte arkadaşlar e, hesaplaşmada da aynı şekilde M M diye bir şey var. Matchmaking. Zaten her videomda aynı şeyi söylüyorum. M arkadaşlar, bir rakiple bir kere oynadığınız zaman yirmi dört saat boyunca bir daha rakiple oynayamıyorsunuz. Bu da e, bütün, yani şimdi ben Colt'u yirmi sekiz rütbe yaptım. üç ve üçte yaptığım en yüksek kupalı karakter. Colt'u yaparken arkadaşlar e, gece kastık. Gece kasmazsanız zaten olmuyor. Gece kasmanız gerekiyor. Gece de oyuna girmeniz. Gece on ikiden sonra sabaha kadar oyuna girmeniz gerekiyor. Ben öyle bir iki gece çok nadir giriyorum. Babam normalde telefonu gece yatarken alıyor. Anneannemdeyken gece girdiydim. Şimdi e, yedi yüz ellide falan başladı Colt. Gece on ikide.
Gece üç buçukta arkadaşlar koltuk kupası yedi yüz otuzdu. Düşünün. Ben ama pes etmedim. Ne yaptım? M M'in düşmesini bekledim. Artık M M düştü. Ne oldu? bin yüz kupa rakipler, bin kupa rakipler, dokuz yüzler, sekiz yüzler. Hepsiyle oynamış olduk arkadaşlar. Hepsiyle oynayınca ne oldu? Artık bize yedi yüz kupa, altı yüz kupa rakip atmaya başladı. Sonra yedi yüz otuzda bir başladık. Bir kere bile eksi yemeden sekiz yüz olsun, sekiz yüz yirmi olsun. Bir kere bile eksi yemeden sekiz yüz yirmiye kadar çıktık. Ondan sonra ne oldu? Artık yedi yüz kupada oynanacak rakip kalmadı. Hep altı yüz atmaya başladı. Hep random giriyordu karşı taraf. Çok nadir böyle tekrardan kupa kasmaya başlayanlar için bazen çok nadir yedi yüz sekiz yüz kupa tekrardan atabiliyordu. Onları da halletmeye çalışıyorduk, yeniyorduk falan. Ee, öyle rahat bir şekilde sekiz yüz kupaya olduk. Ondan sonra böyle devamında gittik arkadaşlar. Ee, dokuz yüz kupaya kadar koltuğu ulaştırdım. Sonra da daha kasamadık. Ee, bütün sorular bu kadardı. Ee, sorunuz sorunuz için teşekkürler. Zaten soru cevap videosu iki saniyelik video, onu sileceğim. Hani sorularınızı sorun diye yükledim. Bir daha soru cevap videosu gelir mi? İlla ki gelir ama yakın zamanda gelmez diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.